Şirket yemeklerini ben tüketmiyorum. Çünkü ayçiçek yağıyla yapılıyor. Çünkü kızartma usulleri kullanılıyor. Çünkü pirinç pişirirken arpa şehriyeleri yakılıyor. Çünkü çorbaları Kanada'dan ithal edilen çorbalardan yapılıyor. Pirinçleri ithal pirinçlerden yapılıyor. Ben zaten daha önce de çalıştığım hastanede de 8 yıl öğle yemeklerini yememiştim. Ben kainatın o muhteşem sofrasının harika tasarımının seyircisi, tadımcısıyım. Hiçbir zaman bir yerde durmam. Her zaman değişirim. Bunların yemeklerinde de ayçiçek yağı kullanılıyordu. Ve bir gün diyetisyenle bu konuyu konuşma kararı aldım. Diyetisyene neden ayçiçek yağı kullanmamaları gerektiğini anlattım. Gayet güzel ve ikna olmuştu. Sonra bu fikrimizi başhekimliğe taşıdık. Başhekimliği bize ne dedi biliyor musunuz? Açın kulaklarınızı duyun. Hocam bunun bütçesini kaldıramayız dedi. İş yerimde çok sayıda insanın çalıştığı ve kendileriyle birlikte ortak projeler ürettiğimiz bir ortamda çalışıyorum. Çalıştığım orada şirketlerden yemek siparişi yapılıyor. Orada çok sayıda insan var çünkü. Bu insanların sipariş ettikleri bu rutin şirket yemeklerini defalarca, defaatle uyardığım halde ben onlara sözüm geçmedi ve bu şirket yemeklerini ben tüketmiyorum. Çünkü ayçiçek yağıyla yapılıyor. Çünkü kızartma usulleri kullanılıyor. Çünkü pirinç pişirirken arpa şehriyeleri yakılıyor. Çünkü çorbaları Kanada'dan ithal edilen çorbalardan yapılıyor. Pirinçleri ithal pirinçlerden yapılıyor. Ve mevsiminde olmayan, efendim mesela dün patlıcanlı bir yemek gelmiş. İmam bayıldı falan işte. Karnıyarık geliyor ve otursa. Yani bu tarz yanlışlıklarla karşılaştığımız bir mutfağımız var. Dolayısıyla ben zaten daha önce de çalıştığım hastanede de 8 yıl öğle yemeklerini yememiştim. Yani öğle yemeklerinde, çünkü bu hatalar değişmiyor. Böyle sözüm ona A plus hastane gruplarının birinde bir süre çalıştım. Bunların yemeklerinde de ayçiçek yağı kullanılıyordu. Ve bir gün diyetisyenle bu konuyu konuşma kararı aldım. Diyetisyene neden ayçiçek yağı kullanmamaları gerektiğini anlattım. Gayet güzel ve ikna olmuştu. Sonra bu fikrimizi başhekimliğe taşıdık. Başhekimliği bize ne dedi biliyor musunuz? Açın kulaklarınızı duyun. Hocam bunun bütçesini kaldıramayız dedi.
İçimde böyle sadece büyük bir hayal kırıklığı ve inanılmaz bir böyle aman yarabbim dedim. Biz gerçekten besinin ilaç gücü kavramından o kadar uzağız ki, o kadar zavallıyız ki. Ya bir gecesi 2500 lira yatan bir hastanın zeytinyağı masrafını hesapladım. Kişi başı 10 lira. Maksimum 10 lira. Ve çok geliyor hocam dedi bana. Evet, ne demek istediğimi anladınız şimdi siz. O aplas hastanelerimizin mutfaklarında zeytinyağı olsaydı ne olurdu diye soracaksınız. Zeytinyağı olsaydı da değişen bir şey olmayacaktı biliyor musunuz? Çünkü onu da yakıyorlardı. Yani bir de zeytinyağını satın almayı başarabilseydik daha sonra ustalara bu zeytinyağını yakmamayı da öğretmek zorunda kalacaktık. Bir de orada iş çıkacaktı karşıma. Yani anlayacağınız arkadaşlar, daha çok yolumuz var. Gelelim akşam yemeklerine. Gelelim de öğle yemekleri arkadaşlar. Dediğim gibi gerçekten aramıyorum. Böyle hani bir kurabiye, siyez kurabiyesi gibi bir şey olabilir. Böyle bir meyve olabilir. Böyle bir hani size böyle yemeklerinde zaman zaman yaptığım bir tatlıyı tarif edeyim size. O tatlı muhteşem. Tahin, soğuk pres yöntemlerle elde edilmiş pekmezler ve muhteşem bir zeytinyağı. Yüksek polifenollü. İçine de böyle dolu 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 koyduğum böyle cevizler, fındıklar, bademler tarzı bir şey. Ondan sonra üzerine biraz greyfurt suyu da döküyorum ya da hafif bir portakal suyu da olabilir ama genelde greyfurt suyunu kullan. Ya da limon sıkıyorum. Bu da olabilir. Çünkü o keçi boynuzu özü falan kullanmışsanız onun içindeki B12 vitamininin biyo yararlılığını artırmak için yapıyorum bunu. Ve içine böyle kıtır kıtır böyle hissedilsin diye başka böyle dut koyduğum da oluyor. Böyle erik, ekşi erik kurusu da koyduğum oluyor. Ve ben bunu yemekten doyamıyorum. Doktor bey. Hani böyle bir şiir var ya. Doktor bey 50 yumurta yiyemem ama doymayayım. Biz de bu tatlıyı yemeye doyamıyoruz. Hepinizin evine keyif ve neşeye dönüşsün inşallah. Akşama gelelim ve konuyu bitirelim. Akşam yemeklerinde arkadaşlar rutinim daha çok böyle toksik beslenmenin en çok hatasını yaptığım zaman dilimleri oluyor. Ve bu hataları yapıyor olmaktan dolayı da asla böyle kendimi cezalandırmıyorum. Evet, gün boyu gayet tertemiz beslenmişim, gelmişim akşam yemeğine. Akşam yemeklerinde klasik yöntemlerle pişirilmiş yemekler yiyorum. Ama bu klasik yöntemlerle dediğiniz soğan kavrulmuş falan, işte ayçiçek yağı kullanılmış, asla değil, öyle değil. Yine dolma yiyorum mesela. Sağ olsun çok çok sevdiğim anne yarısı teyzemin pişirdiği dolmalar olabiliyor. Çok sevdiğimiz dostlarımızın böyle pişirdiği güzel yemekler de olabiliyor. Bunlar Bulduğum zaman teyzem sağ olsun benim hatırım için, sağ olsun benim hatırıma artık zeytinyağı kullanıyor, onu yakmıyor. Bak oğlum diyor, beni arıyor. Oğlum diyor, ben diyor bugün tam senin istediğin gibi hazırladım şu yemeği, bu yemeği falan. Davet etmesinin bir metodudur o. İşte bu tarz yemekleri yiyorum. Ama hakikaten abarttığım zamanlarda onu temizleyici bir şeyler almadan uyumuyorum. Ha, abarttım dediğim yani arkadaşlar 3-4 çeşit yemek yemem. Genelde tek çeşitte dururum. Onu da 2 saat sonra midemi boşalttığım saatinde iyi bir iyonize su içerim ve vücudumu temizleyici olacağına inandığım bir şeyler. Mesela bir moringa. Evet, mucize ağaç moringayı içebilirsiniz, burada sizin çok işinize yarar. Mesela Enoant gibi bir içecekle dengelerim. Bu çok işime yarar. Mesela böyle bu ne yapacak biliyor musunuz? Bu yanlış yemekler damar yapılarında yüksek asidoz oluşturacak. O asidoza karşı tedbirler almak, güçlü bir antioksidan almak. Mesela Temmuz Çiftliği'nin bir goji berisi aslında daha çok kahvaltıya çok yakışıyor ve kahvaltıda tercih ediyorum. Ama iyi bir antioksidandır. Orak skoru 35.000 orak skorunda bir gıdadır. İnanılmaz bir besindir. Yani her evde biraz olmalı. Hani bunu böyle ağır akşam yemeklerinden sonra yiyorum desem çok böyle isabetli bir tercih değil. Ama aklıma geldi. Onu kahvaltılarda çoğu zaman aklıma elimin altında olduğu zamanlarda tercihimdir ilk sıralarda. Salatayla dengelemeye çalışıyorum. Kırmızı pancar salatası, havuçlu. Ha, çok güzel bir tarif geldi aklıma. Muhteşem bir tarif ama. Ya bu soruyu kim sorduysa yani hakikaten beni yordu ya. Bu soruya cevap vereceğim diye. <laughs> O kadar çok şey anlatmak zorunda kaldım ki rutinim. Ama şunu da söyleyeyim. Bu rutin hep böyle değil. Değişiyor arkadaşlar. Hep değişir ve değişmeli. Ben kainatın o muhteşem sofrasının harika tasarımının seyircisi, tadımcısıyım. Hiçbir zaman bir yerde durmam. Her zaman değişirim. Ve değiştikçe, farklılaştırdıkça benim bağırsak floram zenginleşir. Bağırsak floram zenginleştikçe benim duygularım, benim dilimin tadım alma zevki arttıkça benim beyin impulslarımın tadım sayesinde yepyeni, her tadım bir sözcüktür. Her tadım beyinde yeni bir uyanıştır, yeni bir uzantıdır, bir dendritik uyanıştır, dendritik uzantıdır. Dolayısıyla sinapsların ağlarını güçlendirir. Dolayısıyla hep aynı lezzette, aynı şekilde yemekler yemem, yemeyeceğim. Bunu bu şekilde, yani ben şu lokantanın şu yemeğini çok seviyorum, hep gidip orada yiyorum. Yaptığım bir davranış modeli değildir. Böyle bir şeyi yapmam. Bedenim her defasında yepyeni bir lezzetle buluşsun isterim.
Bu ayrıntı sizin yarın Alzheimer'dan da korur, yarın yaşama zevkiniz, lezzetiniz, yaşama tutunma duygularınızı da güçlendirir. Evet, size bir salata tarifiyle bitireceğim. Kıymetli arkadaşlar, salata akşam yemeklerinin hafifleticisi ve sizin yarın sabaha dinçleştiricisi salata. Turpu rendeleyin, kırmızı pancarı rendeleyin ve bunu birazcık da havuç rendeleyin. Bu üçlüyü ve duruma göre bunu dengesi değiştirin. Mesela soğuk bir kış günü, yarın kar yağacak, muhteşem bir soğuk bekliyor sizi. Turpu artırın. O yarın hava çok güneşli ve siz güneşin altında çalışacaksınız. Güçlü bir antioksidanı artırın. Yani kırmızı pancarı artırın. Havucu ne zaman artıracağız hocam? Havucu artırmayın. Havuç bir dengeleyicidir orada. Tadım dengeleyicisidir. Ve yüksek kalorisinden dolayı da böyle çok ihtiyacımız yok. Sadece renklendirir ve dengeler. Ve bunun üzerine güzelce bir harika zeytinyağı dökün. Muhteşem olsun o zeytinyağı. Tuay gibi böyle muhteşem polifenollü zeytinyağı. Hafif tadı acı gelir. Onun ev tipini kullanabilirsiniz belki. Ama önemli olan kaliteli olduğundan emin olduğunuz bir zeytinyağı. Dökün. İçine böyle ceviz, fındık, bademle süsleyin. Akşam yemeği demiştim. Kabak çekirdeği koyun. Kabak çekirdeği. Paso geçerim. Diyabet hastasısınız. Kesinlikle ay çekirdeği, kavrulmamış ay çekirdeği. İçindeki tiaminle sinir sistemlerinizi uyandırır. Sinir sisteminizi onararak uyanırsınız. Kabak çekirdeği de uykunuzun kalitesini artırır. İkisini birlikte de kullanabilirsiniz. Sonra birazcık sirke. Eğer ki başınız ağrıyorsa bu sirke kullanımında histaminle ilgili bir tolerasyon sorununuz var. Yani histaminle ilgili bir probleminiz var. Onu da not düşeyim. Bu konularda uyanık olun. Yani her sirkeli yemek yedikten sonra baş ağrısı olan insanları biliyorum. Bunu da hatırlatmış olayım size. Dolayısıyla sirke burada muhteşem bir rol oynayacak. Bağırsak floranızın dengelenmesinde ve sabaha kadar mitokondriyal sistem ve çevresinde oluşan serbest radikalleri temizlemekte de yardımcı olacak. Ve bu salatayı da sofranızda eksik etmemişsiniz. Ne olursunuz ama ne olursunuz şu vicdan azabı çektiğiniz sofra hallerinden kurtulun. Demek ki Doktor Fitt de yiyormuş, dolma da yiyormuş, börek de yiyormuş ve sizin aklınıza gelen kuru fasulye, nohut da mercimek de yiyor. Ama nasıl yediğimi, onu nasıl dengelediğimi anlatıyorum. Kuru fasulyenin yanına soğan koymadan yemem mesela. Kimyon koymadan yemem mesela. Yani öyle kuru fasulye pilav alışkanlığım aslında yok. Yani kuru fasulyenin kendisi yeterince karbonhidrat içeriyor.
Ama kilo almak isteyenler olursa iyi bir kilo aldırıcı rolü olduğunu da hatırlatayım. Turşu. Kesinlikle turşu tadımlıktır, unutmayın. Turşuyu bolca kuru fasulye yanında yemeyin. Sonra midenizle ilgili sorunlara sebebiyet vermeyin. Artı turşunun fazlası mide kanserinin ana sebeplerinden biridir. Hatırlatmış olayım. Keyifle kalın, sevgiyle kalın. Bu bilgileri gittiğiniz her yerde bulabilmek için o gideceğiniz her yerdeki dostlarınızla, arkadaşlarınızla paylaşmış olun ki size de bu sofraları hazırlamış olsunlar. Sevgiyle kalın, muhabbetle kalın.